Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ruşeymli ekmek yapacağım. Söke unun. Ee, şimdi ruşeymli unumuzu açıyoruz. Ne gerekiyor? Bir unu var, un var içinde ve bir de maya yazıyor. Yanına da üç yüz otuz milim e, su istemiş. iki su bardağı demiş. Ben iki su bardağı koydum ama sanırım hepsi fazla gelecek ona. Şimdi böyle içinden unumuz çıktı ve maya çıktı. Sökenin mayası. Şimdi unumuzu açarak başlıyoruz efendim. Arkadaşlar mayamı üzerine döküyorum. Şöyle bir ortasını birazcık açıyoruz. Ve suyumuzu temkinli bir şekilde maya, unumuza ilave ediyoruz. Birazcık daha su alacağım. Hepsini koymaya korktum. İki su bardağı diyor ama üzerinde bazen de belli olmuyor. Artık nasıl yazıyorlarsa hiçbir şey e, tutmayabiliyor yani böyle hazır paketlerin üzerindeki tarifler. Onun için ben temkinli olayım da bir tık şöyle bir yemek kaşığı kadar filan, iki su bardağı gitmedi. Yani bir su bardağı anca gitmiştir herhalde içine koyduğumda. Hamurumu tezgahın üzerine alıp bir yoğuracağım. Orada biraz un serpeyim tezgahıma. Güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Hamurum toparlandı arkadaşlar. Kendine geldi. Bakın ruşeymli ekmek hamuru. Ee, şimdi ben bunu yoğurduğum kaba tekrardan alacağım. Üzerine kapatıp yirmi dakika mayalandıracağım. Arkadaşlar yirmi dakika dinlendirdim hamurumu. Şimdi açıyorum. Çok güzel kabarmış ruşeymli ekmeğimiz. Ee, şimdi birazcık tezgahıma un serpeceğim.
Ve hamurumu alıyorum tezgahıma. Tekrardan bir yoğuracağım. Çok güzel olmuş hamur. Ama şöyle tekrar havası çıksın. Güzelce tekrardan yoğuruyorum hamurumu. Ruşeymli ekmek olduğu için fazla e, yoğrulmuyor. Hani normal ekmek gibi e, sürekli yoğuracağım bir hamur değil. Ekmekleri istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben minik ekmekler yapmak istiyorum. Gramajlayacağım ekmeklerimi. Bunun gramajı yetmiş. Hepsini aynı büyüklükte yapacağım. yetmişe ayarlayacağım arkadaşlar. Şimdi hamurlarımı bezeliyorum. Hepsini de. Yuvarlak bezeler alıp buraya hazırlıyorum. Hepsini de. Sağlıklı ekmekler çok güzel evde yapıyoruz. İki tane ekmeğim diğerlerinden küçük oldu. Bezem. Çünkü ancak yetiştirdim. Ölçtüm. yetmiş grama ayarladım hepsini. Bir, diğer iki tane, iki tanesi biri altmış oldu, biri elli beş oldu. İçinde iki tane küçük. Aslında her şeyi ölçmek gerekiyor ama e, nedense pratiğimize gidiyor ölçmeden yapmak. Aslında en güzeli ölçmek. Arkadaşlar şimdi ekmeğimi poğaça gibi açıyorum elimle. Minik ekmekçikler yapacağım. Bu şekilde kıvırarak kenarlarını da uzatıyoruz. Bu şekilde minik ekmekçikler hazırladım. Hazırlıyorum. Arkadaşlar tam yaparken elektrikler gitti, karanlığa kaldık. Onun için ee, karanlıkta çekiyorum, yani ışık yok. kırk beş elli dakika mayalanma süresi var. O sırada inşallah gelir de ekmeğimizi fırına atarız. Şimdi üzerine bir bez örtüp mayalandıracağım. Arkadaşlar ekmeklerim mayalandı. Şimdi bir fırçayı suya batırıp sadece su sürüyorum her yerine.
Üzerine biraz un serpiyorum. Böyle. Şimdi arkadaşlar yanından çiziyorum. Böyle yanlarına gelecek şekilde çizikler atıyorum. Derin çizik. Arkadaşlar şimdi yüz seksen derecelik ısınmış fırınımıza veriyoruz. Yaklaşık bir yarım saat pişecek. Arkadaşlar ruşeymli ekmeklerim çıktı fırından. Harika oldular. Böyle çok güzel yumuşacık ekmeklerim. Çıtır çıtır. Harika. Şöyle böleyim. Görüyorsunuz içi de çok güzel. Kendi de çok güzel. Harika ekmekler. Çok güzel oldu ekmeklerim. Harika oldu. Siz de mutlaka deneyin. Ruşeymli ekmekler çok sağlıklı. Ruşeym biliyorsunuz vücut için çok önemli. Beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü. Ee, mutlaka yorum yapın diyorum. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.